Ha yenge hoş geldin. Hmm. Siz o çomaklara ne dolayıp dolayıp yiyorsunuz ya? Şş, merhaba. Sultan macunu mu yiyorsunuz?
Yok be abi, bunlar chopstick. Nurcan'ın İstanbul'dan getirdiği yemekleri yiyorduk. O da bitti zaten. Biz de yatmaya gidiyoruz.
La ilahe illallah oğlum. Ya adam gibi çatal alıp yesenize ya. Çap stille yemek mi yenir? Hırtlağına batacak.
Neyse neyse her şey yolunda değil mi? Bir sıkıntı yok bro. Yani yine laflarız. Malum ben yol yorgunuyum.
Ha ha yolunda yolunda.
Ya buralarda bizim bir çöp tenekesi olacaktı ya. Nerede o?
Ama Salih benden çok yaşayacaksın. Ben onu alıp temizlemeye götürmüştüm. Ön tarafta unutmuşum. Versenize onu da. Ben, ben giderken atarım bunları.
E zahmet olmasın.
Duymamış olayım Mustafa Ali, o ne biçim laf ya?
Sağ ol. Hadi iyi akşamlar.
Çap çap.
Çap stil, çap çap stilik. Yeni yeni adetler. Ölüyorum meraktan. Bunlar ne ka? Geldim tertip.
Ha Seyfo.
Ha.
Bana bak. Ne konuşuyormuş ya bunlar? Ha, bunlar ne? Patlak mısır mı gittin ya?
Yok kız. Ya bunlar böyle bu çomaklarla spagetti makarnası gibi bir şey bile dolayıp dolayıp yiyorlar.
Dur bakayım. Ya ben bir filmde gördüydüm ya. Buna modül mü ne diyorlar? Öyle bir şey tövbe yarabbim ya. Böyle yapıyorum bak, böyle yapıyorum. Ondan sonra çıkartıyorum bunu. Anam ne kadar da baharat koymuş daha içine. Çok keskin bir kokusu var.
He kokuyor. Nasıl yiyorlar bunu?
Ha, böyle döndür.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Senin ağzını yırtarım. Sabah güneşinde anıran eşek gibi ne anırıyorsun lan? Ya bileydim çomağın ucuna pamuk bağlayıp korona testi yaptırırdım kendime. Az kaldı. Beynime kadar giriyordu çomak senin yüzünden.
Ya karnım ağrıdı. Ya siz baş başa kaldığınızda gizli gizli Çin yemeği mi yiyorsunuz?
He. Ne? Tövbedir.
Çiğ yemeği mi?
Çin yemi, Çin koronasını mı kokladık lan biz?
Aa, yandık yandık Seyfom yandık.
Hemen test. Mustafa Ali ile Nurcan da yiyor bunlar. Oo, bulaş kaynıyor ortalık.
Ay, ay bulaş bulaş olduk. Al bunları.
Allah koru ya Rabbi.
Al bunları oğlum al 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 al.
Allah'ım.
Al bunları.
Oh.
Ee, yetti be. Yatın gari.
Oh.
Ay. Ah be ana ah be ana.